Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. En son sandıkları taşıyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle madenleri de üstümüze alalım. Bugün madenleri böyle taşırız arkadaşlar. Yani eşyalarımızı. Sonra madene ineriz. Sen şu çakılları da ver. Başka alabileceğim. Yiyecek kısmına sen şunları da ver. Bu da yiyecektir. Bu da yiyecek. Şu da bitki. Tohumlar da varmış burada. Şunu da şuraya koy. Bu da bir bitki. Şimdi bunu neyle değiştirelim? Kum bölümüyle değiştirelim. Kumla değiştirelim. Ardından götürebileceğim başka ne var? Tüyü de götürelim. Tamamdır. Şimdi ben ilk şu hayvanlar vesaire şeylerini atalım. Tohumları böyle yapalım. Şöyle etler, tohum cinsleri. Şimdi meyveler. Elma da bir meyvedir. Avuç ve bitkiler. Hayvanlardan çıkanlar ve mağarada bulduklarımızı diye ayırdım. Tamamdır herhalde. Şöyle bize ne yapacaktık? Önce şu eşya, şuraya bir bakalım. Buraya bunları bir atalım. Toprak kısmına geçelim. Toprak kısmına çakılları atalım. Cam kısmına geçelim. Camları cam kısmına. Şöyle yapalım ya da. Tamamdır. Şöyle fidanları da ayrı bir alan mı yapsam? Ya da fidanları hiç ayrı bir alan yapmaya değmez. Şöyle fidanları da atalım. Zümrütlerimizi falan da atalım. Altın mıydı? Evet, altındı. Redstone olması lazım. Tamamdır. Şuraya da lapis gelecek. Kömürleri atalım. Gördüğünüz üzere demirimiz bayağı azaldı yine.
Şöyle tahta yerine de şu sopaları atalım. Bir de bloklar atalım. Yaratık yerine de barutu atalım. Tamamdır. Pişti mi? Pişmemiş daha. Şöyle bütün taşları yanıma alayım. Alabildiğim kadarıyla. Sadece taşları alacağım. Zaten yanlış görmediysem bol bol yerimiz var. Öbür yerleri de farklı taş cisimlerine koyacağım. Taşımız bayağı var. Daha bayağı da olacak yani. Şunu da şuna eklet. Bunu da buraya. Tamamdır. Arkadaşlar bir sonraki bölüm fark ettim de çok uzun olmuş. Kusura bakmayın. Şöyle atalım. Tamamdır bura. Ya da hatta şöyle mi yapsam? Şunu şöyle yap. Bunları böyle yap. Tamamdır ya. Bayağı sandık düzeni bizi uğraştırıyor arkadaşlar. Ama ileride de hiç uğraşmaya gerek kalmayacak. Böyle de bir güzel yanı var. Şöyle 64 tane alalım. Pişi olsun onlar. Şöyle bütün hatta ne var ne yok buradan alalım. Hepsini de aldık. Bir tane daha pişsin de. Arkadaşlar onu da hallederiz. Tamamdır. Hatta biz şu sandığı yakabiliyor muyuz? Yanıyor mu acaba? Ya da şöyle dursun da sonra getiririz. Sandığın biri yandı. O zaman bu da yansın. Yakıt olarak o zaman bunları kullanırız.
Hemen bir gündüz yapalım. Taşımaya devam. Şöyle toprakları atalım. Şöyle. Tamamdır. Şöyle bakalım. Arkadaşlar burada videoyu durdurmak zorundayım. 2 dakika bir müsaade edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Hızlıca ayarlıyorum. Bu video biraz kısa olacak. Ne oldu? Gene bir yerlere girdi. Şöyle güzelce bir atalım buraya. Şöyle yarım blokları da buraya atalım. Tamamdır. Camları da hemen atalım. Eşya düzenlemeden sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Belki bu videoyu izlerken bir tane daha video atarım sizin için. Tarlayı da toplamamız lazım ama o bir dahaki bölüme. Şöyle ben direkt alayım. Envanterimde yer var. Şöyle yakacakların içine at şu sandıkları. Şunu da şunun üstüne ekle, tamamdır. Şöyle aletler kısmına şöyle çakma atalım. Bunları atalım. Şöyle bunları atalım. Şunu, şunu. Bura biraz düzensiz oldu. Şunları değerli eşyalar kısmı yapacağım. Kitaplar yeri olacak. Vagon. Şu çan atalım. Eğer atalım. Tamamdır. Şöyle şu kısma da değerli eşyalar yeri yapacağım. Buraya bunu atacağım. Bunu da buraya atacağım. Çok fazla bir şey olmayacak burada. İnce olacak. Bir de kitaplarımız olacak. Ha bir de haritamız.
Şimdi camları da camlar yerine atalım. Tamamdır. Şöyle yaratıkları da yaratık yerine atıp bu video 10 dakikalık bir video olacak bildiğiniz arkadaşlar. Şöyle tahta eşyalar yeri, yaratıklar yerine bir daha bakalım. Şu örümcek gözünü, bunu atalım. Yağmur yağıyor. Şu an yağmuru ayarlayamam. Vakitim yok arkadaşlar. Şunu da şöyle yapalım. Bunlar da dikilecekler kısmına. Tohumları tohumlar kısmına. Tohumlar bayağı oldu. Hatta şöyle bir yer değişimi yapın. Tamamdır. Şöyle hayvanlar kısmından da şunu atalım. Bir iki tane sandık kaldı. Onları da o kadar önemi yok. Zamanla doldururuz oraları da. Şöyle. Dikilecekler kısmına da şunu atalım. Şimdilik tamam gibi gözüküyor. Şöyle bir gidelim. Kumu da al. Burada da yemek var mı? Yok. Şöyle bunları bir hemen kıralım. Ya da bunları şimdi bir kazma getirip kıralım atalım. Şimdi şöyle bunu nereye yapalım? Bunu yakacaklar kısmına atarız ya da aletler kısmına atalım. Tamamdır. Şöyle camlar kısmına camlarımızı atalım. Taşlar yerine de şunun yanına şuraya atalım. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Şimdi kumumuz burada. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum. Bu video kısa oldu ama üzülmeyin arkadaşlar. Bir sonraki video biraz uzun olur. Hoşça kalın, sağlıklı kalın diyorum. Bay bay.